Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HappyMod indiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi HappyMod da burada arkadaşlar. Hemen kısaca bir video anlatacağım. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra HappyMod indir yazıyorsunuz. HappyMod ayrı indir, yani boşluk. Sonra da e, HappyMod Android için HappyMod ücretsiz hileli mod A P K indir diyorsunuz buradan. Samsung yani telefonlarda indir diyorsunuz. İndir böyle. Sonra aç diyorsunuz. Buradan açacak şimdi. Ayarlar diyorsunuz. Ve burada bilinmeyen kaynaklara tıklıyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Ondan sonra yükleniyor zaten arkadaşlar ama ben yüklemedim. Ben de var çünkü. Sonra da e, Brawl Stars Play Store, Nulls Brawl, HappyMod, Telestop Play Store, Among Us Play Store, Minecraft Happy Mod'dan yükledim. Yani mini Minecraft'ta virüs yok diyorsunuz. Evet, böyle bir mod çıkabiliyor arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? İyi mi? Yorumlara yazın. Ve yorumlarını teker teker kalp bırakacağım. Minecraft'ı da böyle yükledim. Kanalımıza abone olup ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunları yapmayı unutmayın. Hadi bakalım, bu video on bin like geçerse bu videonun devamı gelir arkadaşlar. Yükleme videolarının bütün istediklerinizi yapacağım arkadaşlar burada. Şimdi bu da yüklensin. Evet. Mesela P U B G yükle, yükle diyorsunuz. Onu da yükleyeceğim. Hadi bakalım. Happy Mod'u gösterdim ben bugün size. O yüklendi. Tamam. Ama ben Minecraft istiyordunuz. Onu yazayım. Evet, buradan indir tuşuna basıyoruz. Başlatılıyor diyor. Neyse, bu böyle kalsın. Sonra da dediğim gibi orada çıktığı gibi yapacaksınız siz de. Yükle tuş, e, yükle tuşuna basacaksınız. Yine ayarlar falan çıkacak. Bilinmeyen e, nokta nokta bilmem ne şeyler çıkacak arkadaşlar. Ona tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi size görüşürüz. Bay bay.